Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin Flormar'ın yeni çıkan şu barok etkileri gibi bir serisi vardı. Yani şu ambalajlı olan, aşağı açıklamalar kısmına hatta videonun başına koyacağım. Şu ambalajlı olan <laughs> bir tane rujundan bahsetmek istiyorum sizlere. Bence sonbahar, kış aylarında benim gibi bordoyu çok sevenler eminim bunu da çok seveceklerdir. Şöyle çok güzel bir ambalajı var. Öncelikle ambalajından bir bahsedelim. Ambalajı çok şık değil mi? Şöyle yakından göstereyim. Ambalajı o kadar şık ki ben bayıldım. Şimdi 06 numaraları Seductive Cherry. Açıklama kısmına yazacağım. Hiç merak etmeyin. <laughs> Şöyle bir çok güzel aplikatörü olan ve kokusu da gerçekten çok hoş bir kokusu olan şu rujundan bahsetmek istiyorum. Rujun yapısı olarak diğer mat rujlara göre kurutma özelliği yok yani. Hiçbir şekilde altına nemlendirici sürmeden de ürünü güzel bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Sürülmesi gördüğünüz gibi çok çok kolay. Tabii birkaç kat üst üste sürmeniz gerekiyor ki rengini vermesi gerekiyor. Benim gibi hatta koyu, daha koyu sevenler için üst üste uygulama yapması gerekiyor. Şimdi uygulamamızı yapalım. Ben bir konuşmayayım. Biraz da taşırdım galiba artık. İlk kat uygulamada bence rengini çok iyi vermediğini düşünüyorum. Ben çünkü biraz daha koyu sevdiğim için bir kat daha uygulayalım. Bakalım nasıl olacak bir kat uygulamamızda da. Fiyat bilgisini falan hepsini aşağıya yazacağım arkadaşlar. İkinci katta sanki rengini daha iyi verdi gibi. Bu arada kokusu, dokusu falan o kadar yumuşak ki o özelliklerini çok sevdim. Bence şu an ikinci kat uygulamada güzelce rengini verdi diyebiliriz. Benim gibi bordo böyle çok da bordo değil. Kameradan bakıyorum bu arada kendime. Çok da bordo değil esasında. Böyle biraz morumsu bordo mu diyebilir miyiz ki? Bakayım, diyebiliriz esasında. Şöyle bir çok güzel rengi var. Dediğim gibi şu ambalajlı New Again Matte Lipstick olarak geçiyor. Bu ruju bu şekilde bulabilirsiniz. Tekrardan <laughs> pozlar verelim.
Güzel yani, sevdim bu ruju. Renkleri skalası bakımından da birçok renkleri olduğunu biliyorum. Flormar mağazalarından bu güzel ruja bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.